Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl gölgeli şeffaf yazı yapılır, onu göstereceğim. Önce rastgele bir fotoğraf seçin, ben bunu seçtim. Sonra metin kısmından en sondaki çize girin. Normal çizim seçeneğine basın. Şimdi renkli yere girin ve yeşile getirin. Yuvarlak olan şeyi en sağ üste taşıyın. Şimdi ise boyutu en yüksek dereceye getirin ve hepsini yeşile boyayın. Fotoğrafınızın boyutunu videonuz ne kadar sürecekse o kadar uzatın. Bitişi silin. Şimdi ise metine yeniden girin ve bu sefer metin ekle deyin. Siz istediğinizi yazabilirsiniz, ben istediğinizi yazın yazdım. Ve istediğiniz yazı tipini seçin. Ve büyütün. Stillere girin ve üçüncüsünü seçin. Gölgeyi en üst seviyeye getirin. Boyutunu fotoğrafla aynı yere getirin. Kaydedin. Yaptığınız videoyu seçin. Bindirmeye basın. Yaptığımız ismi buraya ekleyin. Bindirmeyi video boyutunda kesin. Şimdi üstüne tıklayın ve boyutunu belirleyin. Buradan birleştirmeye basın ve bindirmeyi basın. Sonra ise arka plan kaldıra basın ve krom anahtarına basın. İçinde nokta olan yuvarlağa basın ve yeşil alanın üstüne getirin. Ve bitti yerini belirleyin. Daha fazla bu tür bilgileri öğrenmek için takip edin ve öğrenmek istediğiniz şeyi yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.